Evet, işte geldik. Barbie, burası ne kadar da güzelmiş. Evet, kamp yapmak için harika bir yer. Kardelen, hadi çadırı çıkar. Tabii tabii Barbie, getirdim. İşte burada. Ay ne kadar da güzel bir çadır, pembe pembe. Ben de çantamı çıkartayım. Ay, ay, ay. Dur Barbie, ben sana yardım edeyim. Ah Barbie, bu ne kadar da büyük bir bavul. Sen bavul mu getirdin? Ah! Ama Kardelencim, kampa geliyoruz sonuçta. Neye ihtiyacımız olacağı belli olmaz. Peki bakabilir miyim? Tabii tabii canım. Sen onları yerleştirirken ben de arabayı park edeyim. Barbie, ben şurada uygun otopark yeri görmüştüm. Oraya park edebilirsin. Tamam. Kamp başlasın. Barbie, bir şey sorabilir miyim? Sen bunları nerede giymeyi düşünüyorsun? Aa, burada giyeceğim işte. Barbie, kamptan başka bir yere geldi de benim haberim yok. Bu gece elbiseleri, bu balo elbiseleri. Ay çok güzeller değil mi? Ben çok seviyorum o elbiselerimi. Barbie'cim, tamam hepsi güzel elbise ama bunlar buraya uygun mu? Peki Barbie, bu ayakkabıları ne demeli? Her elbisemin altına uygun kombini yapabilmek için getirdim bu ayakkabıları. Yoksa uymamışlar mı Kardelen? Tamam Barbie'cim, bu elbiselerin altına o ayakkabılar olmuş olabilir ama bu arazi şartlarında o topuklu ayakkabılar giyilmez Barbie. Hele bu çantalar. Elbiseler ve ayakkabılar olmadığına göre çantalar da olmadı, değil mi Kardelen? Evet Barbie, tıpkı bu saç ürünlerinin uygun olmayacağı gibi. Çok merak ediyorum Barbie, bu fön makinesini nasıl çalıştırmayı düşünüyorsun bu dağın başında? Kardelen, buralarda priz yok mu? Sence var mıdır Barbie? Her şey geçtim. Neden iki tane saç maşası aldın? E, çünkü canım sabahları hazırlanırken kavga çıkmasın diye. İki tane aldım. Bir sana bir bana. <laughs> Tamam Barbie, tamam. Benim karnım acıktı. Yemekler nerede? <laughs> Sen getirmedin mi? Barbie, ben çadırı ve şu el fenerini getirmeyi akıl ettim. Şu kadarcık çantada. Peki sen kocaman bavul getirmişsin ve içinde işe yarayacak hiçbir şey yok. Biz şimdi ne yiyeceğiz ya? E canım, o kadar sorun etme. E, ararız, pizza gelir.
Ah, Barbie'cim, öncelikle burada telefon çekmiyor. Çekse bile hangi pizzacı buraya pizza getirecek? Aa, ben hiç böyle planlamamıştım. Kardelen hadi geri gidelim, hadi geri gidelim. Lütfen geri gidelim Kardelen. Barbie'cim saat geç oldu. Hava kararmak üzere. Ve gece yola çıkmamız bizim için hiç uygun olmaz. Bu akşam burada geçirmek zorundayız. Kardelen, benim karnım acıkmaya başladı. Biz şimdi ne yiyeceğiz? Barbie orada göl var. Gölden balık tutabiliriz. Sen git oradan çalı çırpı topla. Tamam. Ah, bundan güzel olta olur. İşte getirdim. Kardelen bunlar yeter mi? Yeter yeter Barbie. Barbie baksana balıklar pişti. Evet evet çok güzel kokuyorlar. Barbie balıklarımızı yedikten sonra korkunç hikayeleri anlatmaya ne dersin? Ay ben çok korkarım. Arkadaşlar siz arkadaşlarınızla kampa gitmeyi sever misiniz? Aşağı yorumları yazın. Görüşürüz. <laughs>